Bu oyun Ramazan'da çıktı ama Ramazan geçti. Niye bugün oynuyorsunuz diyeceksiniz? Çünkü biz yeni haberdar olduk. Bu oyunun adı ne?
Tung tung sahur.
Yani sahurda kalkmayanları bir güzel döven bir tokmak canavarı tung tung sahur. Allah'ım! Açsana şu gözlerimi canım benim. Ne görüyor etraf?
Açıyor biraz. Bak bak oradan görüyor.
Açtı. Aha! Oğlum tamam kalktık kalktık. Arkadaşlar sahur için şey çalıyor. Alarmımız çalıyor. Ta, abi daha bir saat daha var diyor, uyumam lazım diyor. Tamam hemen diyor yatağa dön oğlum. Alarm kapanmadı. Bizimkisi hala uyku derdinde. Yani sahur beşte oluyor. Bir... Bismillahirrahmanirrahim. Bu kim ki ya diyor. Kapıya niye vurdu acaba diyor. Kalk bakayım koçum. Aha. Bismillah bismillah.
Ha, çok korkunç.
Işığı açalım. Işığı açtık tamam. Aç bakayım koçum. Tövbe estağfurullah. Tung tung sahur geldi uyandırmaya.
Bir, bir odalı bir, bir odalı bir tane ev.
Ha.
Ee.
Kardeş sakin olsana, böyle sahura mı kaldırılır oğlum adam? Kibarca gelirsin yavrum, kalkar mısın? Ana ben neredeyim diyor. Ayvayı yedik. Burası neresi diyor ya? Yüsra.
Evet.
Nereye geldik evladım?
Bu ne ya? Allah Allah.
Oğlum bizi buraya nereye, nereye getirdi? Nereden çıkacağız şimdi biz buradan? Tövbe bismillah.
Labirente geldik. Labirent.
Allah'ım sahur diye kalktık. Nereye geldik? Burası neresi?
Işık var orada bir tane.
Orada bir ışık var. Aa bu ne? Orada bir ışık yanıyor.
Tralalilo tralala.
Koçum o neyin nesi?
Baba biliyor musun? Tralalilo tralala.
Dur bakayım.
Ondan sonra
Ne? Altı diyor sahur yiyeceğiydi diyor. Topla diyor buraya getir diyor. Sen ne diyorsun? Tamam koçum.
bale, bak balerina cappuccino var.
Arkadaşlar. Yüsra. Lan bu ışık ne yanıyor? Biz de sıkıntılıyız ya. Yanıp sönen ışığa gidiyoruz. Aha karşıda bir şey var. Arkadaşlar yani olayımız şurada gerçekleşiyor. Altı tane yiyeceğimiz var ve sahur yapacağız. Bu ne, menemen mi?
Aa bak tralalila.
Neye bakıyorsun koçum? Neye bakıyorsun oğlum?
Sahur. Sahur o sahur diyor.
Tamam oğlum sal da gidelim ya.
Tung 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 tung.
Tamam. Oğlum! Lan, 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 peşime geliyor. Koşma var mı? Varmış.
Baba tung tung ne demek tung tung?
Tung tung sahur yani tonk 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 tonk. Aha, aha yumurta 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 kalori.
Güzel.
Ramazan'da yumurta yiyeceksin ki protein eksik kalmasın. Ama tung tung yer misin?
Yemem.
Oğlum çok hızlı geliyor bu. Nereye kaçacağız?
Evet.
Koçum sakin ol. O, aa, onu bitirsek ayvayı yedik herhalde.
Çok harcama, tamam tamam.
Bitti. Nereden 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 nereden? Çıkmaz. Nereden?
Baba baştan çıkmaz olsa olduğunu görmüyor musun?
Nereye döneceğim? Yiyecek yiyecek yiyecek. Ver. İçecek topladık, geliyor elinde tokmayla. Balta. Hayır.
Onu keseceğiz.
Hayır. Gelme oğlum üstüme.
Arkadaşlar tung tung bizi yakaladı. Baştan başlayacağız. Ayva yedik. Aa bir şey diyeceğim, sen oynasana. Aynen, ben niye oynuyorum ya? Ay Yüsra oynayacak şimdi.
Tung tung niye bizi yakaladı ki? Gitmiyor tamam.
Anlattım ya baştan kızım. Tung tung sahura kalkmayanları dövüyormuş.
Fener.
Biz de bir saat daha uyuyacağız dedik. Tung tung da geldi, bizi yakaladı. O onu çok fazla kullanma bence. Sen bilirsin ama. Aa şeye gideceksin. E, büyük mekana gideceksin. Ondan sonra başlayacak. Ha oraya gideceksin. Arkadaşlar tabii ki bu bir hayal. Bu gerçek değil. Ta- sonra kimse kalkmadı diye ne dayak yer ne bir şey yapar. Sonra kalkan güzel yiyeceklerle mis gibi bir yiyecek yer. Anlatabiliyor muyum? Evet.
Suhor.
Arkadaşlar altı tane yiyeceğimiz var söylediğim gibi. Tung tung kalkmayanı dövüyor. Yani kalkmazsan dayağı yiyorsun. Ve biz ne yaptık? Uyuyakaldık. Bu taraftan gideceğiz, soldan.
Şat şu.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Sahura kalkmadın. <laughs>
Ben sonra birkaç kere kalktım. Beş kere galiba.
Evet. Yüsra sağda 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 sağda. Kızım gittiğimiz oyunu da unutuyorsun. Sağda kızım, sağda sağda sağda. Sağda gideceğiz, sağda. Soldan devam et, düz git. Evet arkadaşlar altı tane yiyeceğimiz var. Yiyeceği topladın topladın toplayamadın dayağı yedin. Ya burada yemeği alacaksın zaten kızım. Nereye gidiyorsun? Çıldıracağım şimdi ya. Al yemeği. Tung tung aktive olsun. Mouse yakınlaştır yüzüne. Şu güzelliğe bakar mısın? Abi ben böyle yakışıklılık görmedim la. Şşş. <laughs> Ana!
Orada yemeği alacaktık dedim ben sana.
Alsaydın ya, niye almadın?
Alma dedim, git oradan dedim.
Yüsra bir şey diyeceğim. Al onu, al onu, al onu.
Neyle alıyorum?
Mouse'da, mouse'da kaç. Çok, bu ne yavaşlık. Aa, Yüsra bir şey söyleyeceğim. O balt, onu da, o baltayı bul, baltayı bulduk. Baltayı, baltayla o tahtaları kırıp içeri gireceğiz.
Evet.
Arkadaşlar davulcu tung tung sahur geliyor tam dibinde. Ensesinde nefesini hissediyor musun acaba diye sormak istiyorum.
Hissetmiyorum baba.
Tam ensende böyle bak. Yapıyor.
Ay ay ay.
<laughs> Hayır. Sen de benim girdiğim yere girdin. Ver şunu, ne yaptın? Ee, zekada şey olduğu için.
Bugün bayram, bugün yirmi üç Nisan.
Hiç dinlemiyor beni. Aynen arkadaşlar, bugün yirmi üç Nisan.
yirmi, çocukların yirmi üç Nisan kutlu olsun. <laughs>
Evet biz yirmi üç Nisan'da çekiyoruz. Siz bu videoyu yarın izleyeceksiniz. Neredeyiz? Aa, ben kaybettim ya.
Yarın derken bu videoyu bugün izleyeceksiniz. Çünkü yarın derken izlediği günün sonraki günü olmuş oluyor.
Hayır. Ama biz bu biz bugündeyiz. Bugün bugün de. Koçum yeri vallahi bir saatte bulamadık ya.
Yani siz bunu yirmi üç Nisan'dan İzleyecek.
Şimdi arkadaşlar buradan çıktıktan sonra arkamızdaki tahtalar çakılıyor ve biz buraya giremiyoruz. Ta ki altı tane yiyeceği toplayıp
Ben. Ya oraya gitme, arkamda.
oraya mecbur gidiyorsun evladım bak canım. Oyunun amacı burada. Menemeni alacağım. Tung tung yüzümüze bakacak. Bak bir
Ama biz yemek yiyoruz, sen niye geliyorsun Tung tung?
bana bak. Bana bak böyle. Geri aldım kendimi. Sal beni. Aha. Şimdi başladı. Maraton başladı. Yüsra baltayı bulacağız. beş tane yiyecek kaldı. Çok güzel bir şekilde buradan kaçmayı düşünüyorum.
Biz bugün dans ettik, siz dans ettiniz mi?
Yüsra. Yüsra oyunda bana yardımcı ol kızım. Oyunun gerilimli noktasını atlattıktan sonra istediğin her şeyi anlatabilirsin. Arkamda. Bu gerilim sesi ne? Geliyor. Geliyor geliyor. Peki bir şey söyleyeceğim. Bunu atlatabileceğimiz hiçbir yer yok mu burada?
Tung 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 sahur. Sahur tung tung.
Oğlum o ne? Bir dakika, sağda var solda var.
Çok saçma bu oyun.
Ben şuradan döneceğim. Şuradan döneceğim. Al şunu. Buradan gelme. Buradan gelme. Çakma oğlum. Çıkmaz. Tung tung sahur vakti.
Tung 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 tung.
Davul çalar tung tung.
Tralila. Bak ya bak, ben onun arkadaşlarını sayacağım. Tralalilo tralala.
Şuradan hemen bakayım oradayken. Burada yiyecek var mı? Burada yiyecek yok. O oradan gelecek şimdi, izle.
Tralalilo.
Buradan geçemiyor arkadaşlar tung tung. Tam iki tane yiyecek kaldı. Gel bakalım. Nereye koşuyor? Kandırdım. O balta nerede?
Kaybol hemen, kaybol kaybol kaybol. Kaybol hemen, hızlı git.
Tamam balta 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 balta.
Hızlı git.
Dur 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 dur. Hırsız harcama. Şşş, geldiği yerden kaçacağım. Tamam açtık burayı. Geldiği yerden kaçacağım. Bekle bekle. Bekle. Bekle, beni paniğe sokma. Nereden geliyor? Geldi oradan. Tamam çok güzel, biz buradan gideceğiz.
Tralalilo tralala. O kemikleri alacak.
Oğlum ne olur buradan çıkış olsun ya. Ne olur çıkış olsun buradan. Şurada bir yerde yiyecek olabilir. Yiyecek nerede? Baltayla kapıyı açtık. Çok güzel. Bura çıkmaz olmasın.
Lütfen Allah'ım, Allah'ım seni seviyorum.
O çıkıyormuş, tamam çok güzel çıkıyor.
Allah'ım seni seviyorum. Amin. Allah'ım senin için sahur oyunu oynuyoruz Allah'ım lütfen amin.
Nereden geçeceğim oğlum ben? Burada oy geldi.
Tralalilo tralala.
Geldi vallahi geldi. Çıkmaza girersek ayvayı yedik. Arkadaşlar hızlı koşma çok az.
Tum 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 sahur sahur sahur.
Aa, aa.
Son! Son!
Çıkmaz orası son. Son. Ne olursun.
Altı altı!
Hayır. Kaç. Ne olur oğlum.
Allah'ım Allah'ım.
Hayır ya. Sahur yemeğimizi yedi ayıcık seni. Şişman. Oh, tokmak.
Şişmanlar için dokmak seni.
Güzel, bu bizi kaybetti kızım.
<laughs>
Aha geldi. Vallahi kaybetmemiş. Oradan gelmiş. Şuradan gideceğiz biz gene. O buradan gelince biz kaçalım. Oradan mı geldi? Nereden geldi? Aynen oradan gelmiş.
Oradan geliyor.
Nereden geliyor? Arkadaşlar üç tane yiyecek geldi. Burası bizim şey yerimiz, saklanma yerimiz. Her defasında harita değişiyor mu? Öncekinde böyle değildi. Uzun sürüyor gelmesi çok. Bak geldi. Şimdi hemen şuraya bir göz kulak kolaçan edelim. Buradan geliyor zaten. Tamam, burada bir şey yok.
Baba tung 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 geldiği yerde de yemek vardı.
Bir dakika bir tane. Şu taraf çıkmaza çıkıyor. Şuraya geldiği zaman ben soldan gideceğim. Sola bakacağım. Şuradan geliyor. Geç geliyor ama çok. Arkadan bayağı dolanıyor. Aynen. Tamam. Nerede yiyecek? Yiyecek nerede oğlum? Şimdi karşımıza çıkacak ha. Yüsra sakin ol kızım. Biz döndük dolaştık aynı yere geldik. Şuradan gelsin ya. Buradan gel. Bir dakika, bu başka yer.
Tung tung tahta olduğu için gıcır diyor mu acaba?
Gıcır diyor. <laughs> Aha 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 aha.
Hı hı. Baba, baba sen hiç e, sahurda e, sahurda hiç e, altı tabak yemek yedin mi?
Balta. Geldi mi?
Altı tabak yemek yedin mi sahurda?
Altı tabak mı? Altı tabak yemiş olabilirim. Ben çok yemek yerim. Bu nereden geliyor? Abi arkadan gelsin. Önden gelirse yakalanırız.
Yemek.
Tamam da nereden geliyor? İki tane kaldı yiyecek. Aha geliyor oradan. Tamam. Tamam, sakin ol. Sakin ol. Şu an şu an avantaj bizde gibi geliyor ama belli olmaz. Çıkmaz olma ya. Sağa gitmedik yalnız ha. Bura çıkmaz ya.
Hayır.
Gel. Tamam geç oradan. Bura çıkmaz yer. Bir dakika. Hayır.
Geliyor.
Vallahi geliyormuş. Ne olur çık. Ne olur çık. Ne olur çık. Tamam. Tamam.
Allah'ım, Allah'ım ölmeyelim, Allah'ım ölmeyelim.
Tamam çıktık.
Allah'ım senin için bu sahur oyununu oynuyoruz. Allah'ım lütfen ölme.
Aha duvarlara bak sen. Ne güzel ediyor bak.
Allah'ım lütfen senin için sahur videosu çekiyoruz. Allah'ım lütfen.
Önüme çıkmazsa bitti oyun.
Allah'ım, Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen.
Sağdan gideceğim.
Amin.
Stamina bitti. Stamina bitti arkamızda. Koçum sakin ol oğlum. Sahur kuruyoruz.
Allah'ım ölmeyelim. Allah'ım, Allah'ım.
Bitti.
Amin.
Bitti.
Allah'ım ölmeyelim. Allah'ım ölmeyelim.
Bitti.
Allah'ım ölmeyelim.
Oğlum.
Allah'ım ölmeyelim.
Kurduk kurduk.
Amin.
Elleme bak. Elleme. Bu sürede elleyemez. Ellemiyor herhalde. Tamam. Ellemiyor, ellemiyor. Ellemiyor abi, mıncıklamayacak bizi. Aha, ellemiyor bizi. Ellemiyor, ellemiyor.
Gıdı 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 gıdı.
Dur şimdi başlıyoruz, hadi bakalım. Dolsun bakayım ne olacak. Sahuru mu kuruyoruz? Hadi bismillah. O aa gitmiş.
Tralalalala.
E, ve ne? Otur diyor. Oturduk arkadaşlar, yemeğimizi yiyoruz şimdi. Sahur vakti.
Sahur kalk bakalım.
Saat beş mi? Ana sahur bitti.
Eyvah.
Ha? Ne bu?
Tung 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 sahur.
Korktum ha. Ha. Aa, bir dakika bir dakika. Yüsra sadece bir rüya mıydı?
Ne?
Sen dalga geçiyorsun. Saat kaç?
Kesin kapı tıklayacak.
Sahuru, sahur yapmam lazım diyor. Saat kaç? Işıkları açmam lazım diyor. Tamam, ışıkları açalım koçum önce. Sal beni bir bakayım. Saat üç buçuk.
Baba sen sahura kaçta kalkıyorsun?
Yüsra saat üç buçuk. Daha vakit var, biz rüya görmüşüz.
Evet. Bilgisayara baktım.
Sahura gitmem lazım diyor. Oğlum ne oluyor?
<laughs>
O ne kadar çirkin, o nasıl bir tip öyle?
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Ih, seremnya.
<laughs>
Tung tung ini biasanya bersuara layaknya pukulan kentungan seperti ini. Tung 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 tung. Share ke teman kalian yang susah sahur. Tung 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 sahur.
Şarkı.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Tung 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 tung.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut.
Arkadaşlar Tung Tung Sahur oyunumuzun sonuna geldik. Acayip ve değişik bir oyundu. Devamı gelmesi için ne yapalım?
Ben ve kanala abone olmayı unutmayalım.
Zilleri açın ki yeni gelen videolardan haberdar olun. Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize bakın, görüşmek üzere.